Merhabalar sevgili futbol ve Spor Toto severler. Spor Toto 50. hafta tahmin videosuyla karşınızdayım. Geçen haftanın maçları bitti. Sonuçlar açıklandı. İkramiye tutturan herkesi tebrik ediyorum. Ben yine terse gittiğim haftada bol sürprizli bir kolon oluşturmuştum. Maçlar dümdüz gelince benim kolonuma ikramiye isabet etmedi. Biz bütçemizi sürprizlerden yana kullandık. Favorilere gitseydik yine bir 13-14 gelir gibiydi. Ama benim açımdan genel olarak 15 bilinebilecek bir hafta değildi. Çünkü internasyonel maçına maksimum 1-0 oynardım. Sürprize gittiğim bu haftada haftanın sorusunu da bu bağlamda sormuştuk. Yine birçok yorum geldi. Herkesin eline koluna sağlık. Ancak sadece tek bir kişi kılçıksız olarak iki maçı bildi. Evet, yine Erdem Aytaç, kendisini tebrik ediyorum. Yine doğru ve isabetli yorum yaptı. Maşallah diyelim, nazar değmesin. Erdem'in yorumlarını da takip etmenizi tavsiye ediyorum. Şimdi biz sürprizlere yönelip turnuvayı gözünden vurmaya çalışıyoruz kaç haftadır ama olmuyor. Haftanın sorusuna da gelen doğru cevap sayısı oldukça düştü. Erdem Aytaç sağ olsun birkaç haftadır bu bölgeyi ayakta tutuyor. Kendisine teşekkür ediyorum. Genel olarak aşina olmadığımız liglerin sıkıntısını hepimiz hep beraber çekiyoruz arkadaşlar. Mesela şöyle durumlar da var. Örnek veriyorum, Orhan Üstadım, o da iyi bir oyuncu. Bu hafta beraberlik sayısı çok olur demişti. Sadece bir beraberlik çıktı. Ben de o maça doğrudan 0 demiştim. Doğrudan 0 dediğim tek maçtı. Ama şimdi ben de çok sürpriz bekliyorum dedim. Sadece bir sürpriz çıktı ve o sürprizi de ben bilmedim. Burada anlatmak istediğim şey bu arkadaşlar. Çok aşina olmadığımız liglerde bu tür sonuçlar normal. Önemli olan bu süreçte çok para kaybetmemek, olaylara gerçekçi yaklaşıp majör liglerin başlamasını beklemek. Şimdi yeni haftada geçen haftaya benzer bir bülten var arkadaşlar. Brezilya Ligi'nden 2, Finlandiya'dan 3, İsveç'ten 6 ve de Norveç'ten 4 maç var. Bu şekilde bir bülten bizi bekliyor. Haftanın sorusunu artık değiştirelim diyorum. Çünkü bir türlü istediğimiz randımanı alamadık.
Maçlar hep düz geldi. Yiğitcan adlı oyuncumuzun da bir tavsiyesi vardı. Önemli olan doğrudan beraberlikleri, yani tek sıfırları yakalamanın Spor Toto'yu bilmek açısından çok önemli bir faktör olduğunu söyledi. Ben de güç dengelerinin eşit olduğu bir hafta olarak düşünüyorum. Beraberlik sayıları artabilir. Bu yüzden haftanın sorusunu bu şekilde oluşturdum. Haftanın sorusu 50. hafta Spor Toto bülteninden doğrudan beraberlik beklediğiniz maç ya da maçlar hangileri? Yorumlarda buluşalım. Özellikle Erdem Aytaç'ın yorumlarını dikkate alalım. Umarım yine doğru tahminlerde bulunur. Sizler de birkaç haftalık durgunluğunuzu üzerinden atıp doğru tahminlerde bulunursunuz arkadaşlar diyelim ve yeni haftaya geçelim. İlk maçımız Brezilya'dan Bahia evinden Cuiaba'yı ağırlıyor. Bahia son Palmeiras deplasmanında aslında iyi bir performans ortaya koysa da skor üretemeyince yenilmekten kurtulamadı. Deplasmanda bu sorunları sürekli yaşasalar da Bahia iç sahada bir başka oynuyor. Cuiaba'da kötü başladığı sezonda toparlanmaya başlayan ekiplerden biri. Diri bir takım görüntüsü veriyorlar. Bu görüntüyü hem iç sahada hem de deplasmanda vermeye başladılar. Tabii ki ben biri doğal sonuç olarak aldım ama Cuiaba'nın bu dirençli hali bir beraberliğin çıkmasına sebep olabilir. Bahia'nın hafta içi maçının olduğunu da hatırlatalım. Cuiabá hafta içi maç yapmayacak. Burada fiziki bir dezavantaj da söz konusu Bahia için. Palmeiras maçındaki gibi buldukları fırsatları değerlendiremezse bir beraberlik çıkar şeklinde düşündüm. Sürpriz bir tercihe de yöneldim. Tabi favori seçeneği de yanıma alarak bunu yaptım. 1 ve 0 olarak aldım. Benim gibi düşünmeyenler bir tek olarak alabilirler. Brezilya'nın ikinci ve son maçındayız. Cruzeiro evinde Bragantino'yu ağırlıyor. Cruzeiro geçen hafta hata yapmadı ve kötü gidişi aldığı galibiyetle sonlandırdı. Zaten onları ayakta tutan şey iç saha galibiyetleri. Bragantino da son deplasman maçında hatırı sayılır bir performans ortaya koyamadı ve Sao Paulo'ya yenilmekten kurtulamadı. Cruzeiro'nun da hafta içi maçı var. Ancak Bragantino'nun hafta içi maçı ertelendiği için maç yapmadan geçirecek. Bu konuda da yine Bragantino dinlenerek gelmiş olacak bu maça. Bu avantajını kullanıp bir sürprize imza atabilirler. Cruzeiro'nun sıfırlarını bir yapma adına sürpriz aradığım bir diğer maçta bu arkadaşlar. 1-0 olarak aldım. Bir sürprize mahal vermeyenler bir tek alabilirler. Benim gibi düşünenler de 1-0 ya da bombacı mülayimler 1-2 olarak da değerlendirebilirler. Finlandiya Ligi'ne geçelim. Gnistan evinde Mariehamn'ı ağırlıyor. Bu sene Finlandiya üst ligine çıkan Gnistan lige fırtına gibi başlasa da sonraki haftalarda ligin vasat bir takım olduğunu bize gösterdi. Uzun süre maç kazanamama serileri var. Mariehamn da ev sahibinden çok daha iyi bir takım değil elbette ama daha tecrübeli, daha oturmuş bir takım. Tecrübe farkının da olduğunu söyleyebilirim. İç sahada üst üste kötü sonuçlar alan Mariehamn'ın tecrübesini ortaya koyarak bu deplasmandan puan ya da puanlar almasını bekliyorum. Deplasmana yöneldim, 0-2 olarak aldım. Sizlere de bu şekilde tavsiye ediyorum. Dördüncü maçımıza geçelim. Ekenas evinde Inter Turku'yu ağırlıyor. Finlandiya üst ligine çıkan bir diğer takım olan Ekenas çok kötü başladığı sezonda aslında biraz toparlanmaya başladı. Üst üste aldıkları iki galibiyetle de ligin dibinden kurtuldular. Ama son maçlarda rakiplerinin henüz maçın başında kırmızı kart görmesi işlerini oldukça kolaylaştırmıştı. Önceki haftada 10 kişi kalmalarına rağmen kazanmayı bildiler. Inter Turku'da güzel bir seriyi yakalayarak üst sıralara tırmanmaya başladı. Bu çıkışlarını sürdürmek isteyeceklerdir. Son iki haftada net galibiyetler aldılar. Ekenas'ın son iki haftada şansını yeterince kullandığını düşünüyorum. Ev sahibine göre deplasman ekibinin daha tecrübeli, daha oturaklı bir takım olduğunu da düşünerek ben Inter Turku'nun bu deplasmanda en kötü bir puanla ayrılacağını düşünüyorum. Ve bu maçı da 0-2 olarak aldım. Sizlere de bu şekilde tavsiye ediyorum. Lahti son haftalarda, bu arada 5. maçımıza geçelim. Kaptırdım kendimi. Lahti evinde Oulu'yu ağırlıyor. Lahti son haftalarda skor üreterek üst üste bir çıkış sinyali verse de istediği sonuçları alamadı. Artık bu duvarı kırmak için elinden geleni yapmaya çalışacaklar. İç sahada yüksek bir motivasyonla, yüksek bir mücadeleyle sahada olacaklarını tahmin ediyorum. Oulu elbette burada en kötü bir puanı alabilecek kapasiteye sahip bir takım olsa da bu deplasmanda ben rakiplerinin motivasyonuna yenik düşeceklerini düşünüyorum. 1-0'ın en ideal seçim olarak Benim gözüme çarpsa da 1-0. Ben burada risk alarak bir tek olarak aldım. Sağlamcılara 1-0 olarak tavsiye ediyorum. Bir çırpıda ilk 5 maçımızı bitirdik arkadaşlar. Bu arada geçen hafta anketlerden gördüğüm kadarıyla kanalımızdan 15 bilen var. Kendilerini tebrik ediyorum. Başarılarının devamını diliyorum. Majör ligler başladıktan sonra bizim de derecelerimizin artacağından hiç şüphem ve kuşkum yok. Tam motivasyonla biz de yolumuza devam ediyoruz. İsveç Ligi'ne geçelim. 6. maçtayız. Mjällby evinde Malmö'yü ağırlıyor. Mjällby arkadaşlar kesinlikle yabana atılacak bir takım değil. Sürpriz maçlar çıkaracak potansiyele sahip bir takım. Tabi bu cesur tavırları bazen de pahalıya patlayabiliyor, ters tepebiliyor. Malmö zaten ligin açık ara en iyi, en formda ve en tecrübeli takımı. Ben bu deplasmanda işlerinin kolay olduğunu düşünmüyorum. Zaten genel olarak zorlandıkları bir deplasmana geliyorlar. Kesinlikle iki seçenek alınmalı ve sürpriz kovalanmalı diye düşünüyorum. Ben şansımı 1-2 olarak denedim. Dileyenler 0-2 olarak da deneyebilirler. Bu son karar tabii ki tamamen size ait. Şimdi Mjällby Malmö maçına da 1-2 dedik. Alternatifini de 0-2 dedik ve 7. maçımıza geçelim. Sirius evinde Gais'i ağırlıyor. Sirius en parlak yıldız anlamına gelse de İsveç Ligi'nin vasat ekiplerinden biri. Maç boyu kendilerine karşı direnen hiçbir takıma net üstünlük koyamaz. Sadece bazen flash galibiyetler alıyorlar. Gais de uzun yıllar sonra çıktığı İsveç Üst Ligi'nde kalıcı olmaya istiyor. Bunu şu an için başardılar diyebiliriz. Fena gitmiyorlar. İyi sonuçlar aldılar. Geçen hafta da ilk beraberliklerini almışlardı biliyorsunuz. Ben de o maça doğrudan 0 demiştim. Yine beraberlik bir maç olarak görüyorum. Beraberliğin ön planda olduğunu düşünüyorum. Gais'in de performans olarak bir adım önde olduğunu düşündüğüm için ben 0-2'ye gittim. Benim gibi düşünmeyenler sıfırlı tercihler yapabilirler. Non-stop devam ediyoruz. Djurgården Värnamo maçındayız. 8 numaralı maç. Zirve takibini sürdüren son yılların en istikrarlı takımlarından <clears throat> biri Djurgården. Baktığınız zaman da göreceksiniz. Her zaman ilk 4'te, ilk 3'te yerini alıyor. Son iç saha maçında tabii çok bir yenilgi almışlardı. Şimdi o yenilgiyi yine bir iç saha maçında unutturmak peşindeler. Rakip Varnamo da ligin en dengesiz takımlarından biri ve nerede ne yapacağı asla belli olmayan bir takım. Deplasmanda iyi sonuçlar alsa da ben bu deplasmanda kendilerine şans tanımadım. Çünkü Varnamo deplasmandaki iyi performansını biraz daha kendi ayarındaki takımlara yapabilen bir takım. Djurgårdens onların çok üstünde bir takım. Sürpriz aramadım. Bir tek olarak aldım. Sürpriz arayanlara da bol şanslar diliyorum. Olmaz bir şey değil. 9. maça geçelim. Haken evinde Elfsborg'u ağırlıyor. Haken üst üste aldığı kötü sonuçları üst üste aldığı galibiyetlerle unuttu ve bir çıkış yakaladı. Bu çıkışın ben bir süre daha devam edeceğini düşünüyorum. Rakip de uygun. Neden? Çünkü Elfsborg'un hem hafta içi <clears throat> UEFA Avrupa Ligi playoff maçı var. Hem de deplasmanın fakiri bir takım. Bu maçta sürpriz aramadım. Bir tek olarak aldım. Sizlere de bu şekilde tavsiye ediyorum. 10. maçımıza geçelim. Kalmar evinde Brommapojkarna'yı ağırlıyor. Ligin iki vasat ekibinin karşılaşmasında açıkçası tahmini zor bir maç olarak görüyorum. Bu maç lig sonuna doğru oynansaydı ve tablo bu şekilde olsaydı kesinlikle sıfırlı tercihler yapardım. Ama henüz o boyutta değiliz. Güç dengesinin eşit olduğu bu maçta birbirini yakalamışken iki takımdan biri kazanmak isteyecektir ve şartları zorlayacaklardır. Bir kazananın çıkacağını düşündüğüm için 1-2 olarak aldım. Sizlere de bu şekilde tavsiye ediyorum. İsveç Ligi'nin son maçındayız. 11. maçtayız. Västerås evinde Norrköping'i ağırlıyor. Ligin dibindeki iki takımın maçında yine tahmini zor bir maç olarak görüyorum. Norrköping her ne kadar bir düşüş içinde olsa da ev sahibinden çok daha iyi bir takım. Zaten düşüşte olan Norrköping'in de bu cehennemden çıkabilmesi için Västerås ayarında bir takımı yenip ölü toprağı üzerinden atması gerekiyor. Ben uygun bir rakip olarak görüyorum. Hem iddaa bültenleri hem Avrupa oranları Västeras'ı favori gösterseler de ben Norrköping'den yanayım arkadaşlar. Yenmeseler de Norrköping'in en kötü bir puanı alacağını düşünüyorum. 0-2 olarak aldım. Tabii Norrköping düşüşünü bir endişe olarak görenler 1-0 olarak da alabilirler. Ama ben tercihimi 0-2'den yana kullandım.
İsveç Ligi de bitti arkadaşlar. Kaldı elimizde 4 Norveç Ligi. Bu arada hem Euro 2024'te hem de Copa Amerika'da yarı final mücadeleleri başlıyor. Artık işin sonuna geldik. Avrupa playoff maçları da yavaş yavaş başlayacak. Bunu bir müjde olarak görüyorum ve bu müjdeyi size de verelim. Yavaş yavaş normal bültenlere, normal programlara döneceğiz. Norveç Ligi'nin ilk maçı Lillestrøm evinde Strømsgodset'i ağırlıyor. 12 numaralı maçtayız. <clears throat> Ev sahibi geçen hafta Molde deplasmanında <clears throat> affedersiniz, çok cılız bir performans ortaya koydu ve yenilmekten kurtulamadı. Lillestrøm bu sezon ilk iç saha galibiyetini son iç saha maçında alabildi. Deplasmanda fena bir performansları yok ancak iç sahada bu galibiyetleri almazlarsa işleri ligin uzun maratonunda oldukça zorlaşır. Deplasman ekibi de güzel bir seri yakaladı ancak bu seriyi daha fazla sürdürecek bir ekip değil. Yani o kadar güçlü, bu seriyi 5 maçtan 10 maça taşıyacak, 8 maça çıkaracak bir ekip değil. Ben ilk iç saha galibiyetini alan Lillestrøm'un bir iç sahada bir seri yakalamasını bekliyorum. Bu yüzden biraz da risk alarak bir tek olarak aldım. Sağlamcılar, formülcüler, geniş oynayanlar 1-0 olarak alabilirler. Son karar sizin. 13. maça geçelim. Fredrikstad evinde Molde'yi ağırlıyor. Bu sene Norveç Ligi'ne yükselen ev sahibi ekip lige oldukça iddialı bir giriş yapsa da çözülmeler başladı. Molde'de geçen hafta Bodo Brann maçını fırsat bilerek galip geldi ve Brann'ın ensesine yapıştı. Ben Molde'den geçen hafta olduğu gibi bir galibiyet bekliyorum. Zor da olsa bu galibiyeti alacaklar. Bu maça bütçe harcamadım. Molde'nin çaylak rakibini yenmesini bekliyorum. 2 tek olarak aldım. 14. maçımıza geçelim. Brann evinde Haugesund'u ağırlıyor. Brann geçen hafta deplasmanda maçın başında bir kişi eksik kalınca hezimete uğramaktan kurtulamadı. Bu ağır yenilginin izlerini iç sahada alacakları galibiyetle kapatmak isteyeceklerdir. Ligin vasat ekiplerinden Haugesund'in Brann'a bir zorluk çıkaracağını düşünmüyorum. Bütçe harcamadım. Bir tek olarak aldım.
15. maçımıza geçelim. Tromsø evinde <clears throat> Oslo'yu ağırlıyor. Son maçtayız arkadaşlar. Tromsø kötü başladığı sezonu yavaş yavaş iyiye çevirmeye başladı. Ancak ligin dibinden kurtulsa da hala tehlikeli alanlarda, tehlikeli bölgede dolaşıyor. Bir an evvel buradan da kurtulmak isteyeceklerdir. Tabi bu çıkışta da en büyük etken Tromsø'nün iç sahada aldığı galibiyetler. Bunu tekrarlamak isteyeceklerdir. Oslo'da da düşüş devam ediyor. Öne geçtikleri maçta son 5 dakika 2 gol yiyerek ellerindeki maçı verdiler. Oslo'ya da güven <clears throat> olmuyor. Bu yüzden iç saha avantajını da düşünerek ben Tromsø'ye yöneldim. 1-0 olarak aldım. Tromsø'yü bir adım önde görüyorum. Sizlere de bu şekilde tavsiye ediyorum. Benim görüş ve düşüncelerim bu şekilde. Sürçülisan olduysa affola. Yorumlarda buluşalım. Herkese bol şans ve bol kazançlar diliyorum. Gelecek hafta görüşmek üzere. Hoşçakalın.